Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle bir matematik işlemi yapacağız. Toplama yapıyoruz. Öncelikle kağıda yazmış olduğum işlemlerimizi hemen gösteriyorum. dört artı bir, beş artı üç, dokuz artı bir olarak hazırladım sizler için. Sizler de bunun örnekleri çoğaltabilirsiniz. Öncelikle dört artı bir işlemiyle başlıyorum. Ee, elimize bir şönil alacağız ve gerekli olan boncuklarımız burada var. Renkli boncuklarımız. Eğer evimizde boncuk ve şönilimiz yoksa çubuk makarna ve diğer makarna çeşitleriyle de bunu yapabilirsiniz. Şimdi şönilimize önce işlemde gözüktüğü gibi dört tane boncuğumuzu yerleştiriyoruz. Sayarak bir, iki, üç ve dört. Şimdi sırada ne var? Bir tane boncuk daha eklememizi söylüyor bize. Bakalım, bir tane daha ekliyoruz. Evet. Şimdi sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Demek ki dört artı bir eşittir beş. Bu şekilde işlemimizin altına yazarak tamamlayabiliriz. Bir tane daha yapalım. Bu işlemimiz de beş artı üç. Çocuklar. Önce beş tane boncuğumuzu geçirelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra üç boncuk daha eklememizi istiyor. O zaman üç tane daha ekliyorum. bir, iki ve üç. Bakalım toplamda kaç boncuk eklemişiz? Hep birlikte sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. beş artı üç eşittir sekiz. Hemen işlemimizin sonucunu da buraya yazıyoruz. Sizler de çocuklar bu işlemleri çoğaltarak dediğim gibi makarna, makarnalarla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.